Merhaba dostlarım, hepiniz yepyeni bir Archero rehberi için ekranıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda sizlere Mayıs güncellemesinde değişmiş olan 37 yeteneğin istatistiklerini paylaştım ve yorumladım. Hepinize videoyu izleyeceğiniz ve bana en büyük desteği vereceğiniz için teşekkür ederim. Eğer video hoşunuza giderse ve daha fazlasından testere bıçağı ağzında haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Hepinize keyifli seyirler dilerim.
Merhaba Emre'nin dostları, ben Emre'nin hazırlamış olduğu aşırı profesyonel abone olma animasyonuyum. Bana konuşmam için sadece 7 saniye vardı, o yüzden çabucak kendimi hatırlatıp kaçıyorum.
Dostlarım, bu güncelleme ile oyundaki ilk rework temalı, yani ekstra bir şeyin eklenmeyip var olanların geliştirilip güncellenip ihtiyaçlara göre şekillendirildiği bir güncelleme yapıldı. Ben şahsen bu güncellemeden memnunum. Yetenekler konusunda epey bir dengeleme yapılmış ve bu değişikliklerin tamamı aslında yetenekleri güçlendirdiği için basit bir mantıkla oyun artık daha kolay hale geldi. Çünkü yeteneklerimiz daha fazla hasar veriyor diyebiliriz. İleride gelecek videolardan bir tanesinde de bu kadar yetenek değiştiği için yeni bir yetenek sıralaması yapıp hangi yeteneklerin eskisine göre nasıl yer değiştirdiğini inceleyeceğiz. Ayrıca dostlarım, bu videoda epey bir konuşma olacağından videoyu 3'e ayırdım. Sırasıyla yeteneklerdeki değişimlerin istatistikleri, karakterlerdeki değişimlerin istatistikleri ve değişimler hakkındaki yorumlarım olacak. Hazırsanız değişimleri öğrenmeye başlayalım. Az önce de söylediğim gibi yeteneklerdeki değişimlerle başlayalım dostlarım. Bayağı bir 37 tane yeteneğimiz var. Ruh Alev. Eskiden kahramanımızın atağını %10 arttırıyordu, bir de alev elementi veriyordu ruhlarımıza. Artık kahramanımızın atağını %22 arttırıyor. Yani %100'den fazla bir artış. Yani iki katından daha iyi. Artık şu an bayağı bildiğiniz böyle şey gibi, saldırı desteği gibi yani. Yani %22 hasar artışı çok güzel. Ruh Buz. Eskiden kahramanınızın kritik hasarını %20 arttırıyordu. Şimdi kahramanınıza %20-%25 arası saldırı hızı veriyor. Tam ölçemedim ama bu skalada olduğuna eminim. Ruh Zehir. Eskiden kahramanınızın kritik hasarını %20 arttırıyordu fakat şimdi %15 maksimum can arttırıyor. Bence daha mı iyi oldu? Bence daha iyi oldu. Çünkü zaten kritik hasarı arttıran bir yetenek vardır ruhlarda. Maksimum can temiz olmuş. Bu da farklılık olmuş. Ruh Yıldırım da eskiden kahramanınızın kritik ihtimalini %5 arttırıyordu. Şimdi kritik ihtimalini %5, kritik hasarını da %15 arttırıyor. Da bunlar tam kesin olmayabilirler ölçebildiğim kadarıyla. Tam yani %15 değil %20 falan olabilir ama bu civarda. Zehirli dokunuş var. Eskiden saniyede hasarınızın %30'u kadar zehir hasarı veriyordu. Artık %35'i kadar veriyor. Ufak bir buff gelmiş. Ufak güçlendirme ama yani vuruyor yine. Yıldırım. Bu biraz karıştı. Eskiden her vurduğunuzda vuruşunuzun %25'i kadarını çevreye ve canavara elektrik hasarı olarak veriyordu. Artık değişti.
Vurduğunuz hedefe hasarınızın %30'unu hemen veriyorsunuz. Yıldırım eskiden her vuruşunuzda hasarınızın %25'i kadar elektrik hasarı veriyordu. Artık vurduğunuz hedefe hasarınızın %30'u kadar, etrafındaki hedeflere de %25'i kadar hasar veriyorsunuz. Yani bu ne demek? 1000 vuruyorsunuz, önünüzde 5 tane canavar var. Ortadakine vurdunuz. Ortadakine yıldırım hasarı olarak 1000, yani kendi hasarınız artı hasarınızın %30'unu yani 300'ü vuruyorsunuz. Çevredekilere de %25'i kadar vuruyorsunuz, yani 250. Fakat tek bir hedefe vuruyorsunuz. Tek bir hedefe vuruyorsanız o hedefe yine %25 vuruyorsunuz. Yani yıldırım elementi kalabalık gruplarda çok daha güçlü fakat bosslara karşı hiç değişmemiş. Alev eskiden 0.25 saniyede bir çalışıyordu ve 1.75 saniye boyunca hasarınızın %15'ini düşmana vuruyordu. Yani toplamda 7 kere her birinde %15 vuruyordu hasarınızı. Toplamda hasarınızın %105'ini 1.75 saniye içerisinde düşmana veriyordu. Artık 8 kere vuruyor. Yani tiklemesi bir tane arttı. 2 saniye sürüyor ve hasarınızın her tikte %18'ini vuruyor. Yani dostlarım kısa bir hesap yaparsak her tikte %18 hasar vuruyor ve 8 kere vuruyor. Dolayısıyla %146 bir hasara sahip. Ortalama %30, %40 daha fazla vuran bir alev yeteneğiyle beraberiz yani burada. Gelelim donma yeteneğine. Eskiden vurduğunuz canavarlara biliyorsunuz ki tekrar vurana kadar ya da 2 saniyeliğine donduruyordu. Bazı bosslarda geçerli olması da artık hasarınızın %10'u kadar da ekstra hasar veriyor. Yani çok fazla bir hasar değil ama artık donmada vuruyor diyebiliriz rahatça. Kutsal dokunuş. Eskiden dostlarım hasarınızın %50'sini vuran toplar fırlatıyordu. Artık %70'ini vuran toplar fırlatıyor ve bu toplar düşmanları delip geçebiliyor. Yani kullanılacak bir yetenek değil bence hala, fakat yani fazla vuruyor artık, daha fazla. Gelelim karanlık dokunuşa. Eskiden hasarımızın %90'ını bir saniye sonra canavarlarda patlayan bir bomba olarak bırakıyordu. Hala aynılarını yapıyor fakat alanı %50 kadar genişledi ve artık başka canavarlardaki karanlık dokunuş patlamalarını da tetikleyebiliyor. Örneğin siz bir canavara karanlık dokunuş bıraktınız. Diğer canavarı da bıraktınız. Aralarında tabii ki belli bir süre var ama biri patladığında diğeri de patlıyor. Gelelim gölge klon ve tek gözlü yarasaya. Bu ikisini aynı anda inceliyorum çünkü tüm değişiklikler eşit. Eskiden canavar öldürünce doğabiliyorlardı. Fakat artık vuruş başınıza doğabiliyorlar. Ortalama %30 ihtimali var ve 8 saniye yaşıyorlar. Fakat şöyle bir durum var. Bir canavardan maksimum 3 tane çıkabiliyor. Yani öyle testere bıçağı alıp bir boss'a karşı saniyede 1000 kere vurayım 10.000 tane yarası çıksın diyemiyorsunuz. 3 tane çıkıyor maksimum. Boss'lara karşı yani hala çok iyi değil ama yine de iyi. 8 saniye boyunca sizden 3 tane daha olduğu zaman iyi oluyor tabii dolayısıyla.
Zeki yeteneğine gelelim. En güzel değişimlerden bir tanesi tecrübe puanı kazanımınızı hala %30 arttırıyor ve artık maksimum levelinizde 13 yapıyor. Çok güzel olmuş. Bu zeki yeteneği üzerine tabii biraz konuşmamız gerekiyor ama onu videonun sonunda konuşalım. Karışık geldiyse. Güçlü kalp yeteneği eskiden sadece kırmızı kalplerden gelen iyileştirme oranını %20 arttırıyordu. Artık kırmızı kalp düşme oranını da arttırıyor. Tatlı bir yetenek olmuş. Böyle bir şey lazımdı bence. Kırmızı kalplerin oranını arttıran bir yetenek yani. Ruh çoklu atış. Evet. Eskiden sadece ruhunuzun bir atış daha yapmasını sağlıyordu fakat artık kahramanınızın saldırı hızını ve kritik şansını arttırıyor. Ruh ön ok var. Eskiden sadece ruhunuzun bir ekstra ön ok atmasını sağlıyordu. Artık kahramanınızın atağını ve kritik hasarını da artırıyor. Bu ikisi de artık güzel olmuşlar. Kullanışlı olmuşlar. Yani ruh elementleri öyleyken bunlar niye özellik vermiyordu diye soruyorlardı. Artık bunları da veriyorlar. Dev yeteneğimiz eskiden sadece %40 hasar arttırıyordu ki çok güzeldi zaten ama hani boyu çok büyüttüğü için almıyordu kimse. Artık %5 de can arttırıyor ve daha az büyütüyor. Yani güçlendirilmiş her yönden ama dediğim gibi şu boyut büyümesi biraz kafa karıştırıcı. Bir de %5 can çok efektif değil benim için açıkçası. Gelelim element kılıçlarına. Dostlarım eskiden hasarımızın %100'ünü vuruyorlardı çevremize dönerken, artık %135'ini vuruyorlar. Ve saldırı hızı artık kılıçların dönüş hızını da artırıyor. O yüzden testere bıçağıyla efektifler. Fırlatılan element kılıçlarına gelelim. Eskiden hasarınızın %150'sini vuruyorlardı. Artık %165'ini vuruyorlar ve saldırı hızınız arttıkça daha hızlı ortaya çıkıyorlar. Ha bir de rakip ulaşma hızları, o fırlatılma hızları aşırı hızlı artık. Dolayısıyla muhtemelen kaçırmayacaksınız. Meteorlara gelelim. Eskiden %200 hasar vuruyorlardı. Artık %210 vuruyorlar ve daha hızlılar. Ben çok efektif olduklarını düşünmüyorum hala. Element çemberleri eskiden hasarınızın %75'ini vuruyorlardı. Artık 85'ini vuruyorlar ve saldırı hızı artık topların dönüş hızını artırıyor dostlarım. Yine testere bıçağı ile güzel bir uyumları var. Yıldızlar, artık sekin atışınız varsa yıldırımlar düşmanlar arasında sekebiliyor. Yani böyle bir özellik gelmiş. Çok efektif mi? Bence değil. O yüzden çok delirmedim açıkçası. Evet. Yeteneklerdeki istatistik değişimleri gördük. Sıra kahramanlardaki değişimlere geldi. Urasil'den başlayalım. Eskiden her saniye hasarınızın %40'ını vuruyordu. Artık vuruş yaptığınız sırada hasarınızın %12'sini direkt vurup ekstra bir de üstüne her saniye %45'ini vurmaya devam ediyor. Güzel bir güncelleme Urasil için. Yeni başlayan arkadaşlar için daha efektif olacak. Foren eskiden 7 kere %15 hasarınızı vuruyordu. Artık hasarınızın %15'ini 8 kere vuruyor. Yani yine güzel bir artış olmuş. Bir %15 daha fazla vuruyor Foren'in alevi de. Taranis eskiden vurduğunuz ve çevresindeki hedefleri hasarınızın %30'unu element olarak veriyordu. Artık hedefinize %45, en yakındakine %40 ve bir uzağına %35 ve diğerlerine de %30 olarak hasar veriyor. Güzel bir güncelleme, verdiği yıldırım hasarını tek hedef olarak 2 katını çıkarmış. Güzel bir güncelleme, verdiği yıldırım hasarını tek hedefte 1,5 katına çıkarmışlar, %30'dan %45'e, güzel olmuş. Geri kalanları hala çok fazla değiller ama tek hedefe çok fazla vuruyor gerçekten.
Rola'ya gelelim. Rola eskiden sadece donduruyordu. Artık ekstra bir %12 hasarı var. Bu da nereden var? Donmaya gelen hasardan var aslında. Rola'da demişler ki madem donması var %10 yerine %12 vursun. Silvan eskiden 0.5 saniyelik donduru, %68 elektrik hasarı, çevresindekilere %25 ve 0.30 saniyede bir tetiklenen toplamda 6 kez olan %30 hasar vuran alevi ve %80 vuran zehirli dokunuşu vardı. Artık alevi %35, zehri %70 fakat ilk her vuruşunda %12 hasar üzerine saniyede %70 hasarlık bir zehirden bahsediyorum. Elektriği aynı fakat donduru daha uzun sürüp %10'da hasar veriyor. Böyle bir değişim var Silvan'da. Onir kutsal dokunuş değişti fakat hala Onir'in yeteneği aynı. Niye bu güncellenme neden güçlenmedi en ufak bir fikrim yok. Sanırım çok önem vermediler bu kısma. Çünkü kutsal dokunuş %30 kadar bir güçlendirme aldı. Onir'in de bence alması gerekiyordu. Shade karanlık dokunuş değişimleri dışında bir değişiklik olmadı biliyorsunuz. Karanlık dokunuş artık daha geniş alana vuruyor. Shade'in de yetenekleri içerisinde karanlık dokunuş vardı zaten. Kendiniz düşünebilirsiniz. Bonnie'ye gelelim. Bonnie bu yamada en çok güçlenen karakterlerden bir tanesi. Çünkü gölge klonla güçleniyordu ve Bonnie'nin yeteneği de artık vurunca ortaya çıkabiliyor ve daha fazla ortaya çıkma oranı var. Bir de daha fazla vuruyor zaten. Evet dostlarım, videonun bilgi verme kısmını bitirdik. Buradan sonrası artık benim yorumlarım olacak. Videoda 10 dakikayı geçti muhtemelen. Eğer dinlemek istemiyorsanız videoyu şu an kapatıp farm yapmaya dönebilirsiniz. Ama dinlerseniz de çok minnettar olurum. Gelelim yorumlarıma. Dostlarım, ruh alev, ruh donma, ruh zehir aşırı iyi olmuş. Ruh yıldırım zaten neredeyse aynıydı. Ruh buz şu anda normal saldırı desteğinden daha da iyi. O yüzden artık siz düşünün yani. Elementlerde hepsi güçlenmiş fakat hiçbirine ben delirmedim açıkçası. Artık sadece daha fazla vuracağımızı söyleyebiliyorum. Alev yeteneğin hasarı güzel artmış. Fakat dediğim gibi saniyede tetiklendiği için, yani steklenmediği için tırpan dışındakilere çok fazla hasar artışı sağlamayacak. Gölge klon ve tek gözlü yarası oldukça iyi olmuşlar. Bence yetenek sıralamasında epey yukarı taşınacaklardır. Zeki yeteneği yine aşırı iyi olan yeteneklerden. Bana kalırsa şu an saldırı desteği seviyesinde bir yetenek görünce, yani etraftaki diğer iki yetenek uygunsa kaçırılmamalı. Çünkü size fazladan iki yetenek veriyor. Mükemmel bir özellik. Güçlü kalp yeteneğini de ben çok beğendim. Birkaç sınıf atlayacaktır. Hala muhtemelen sadece melekten alacağız. Yani üçlü yetenek seçme ekranında seçmeyeceğiz. Ama daha fazla kırmızı kalp düşürebilecek olmak bence gayet efektif. Ruh ön ve ruh çöklü atış gerekliydi arkadaşlar böyle güncellemeler bu yeteneklere. Fakat oranlarını hesapladığım zaman nasıl bir seviyeye geldiklerini daha gerçekçi bir şekilde görebileceğiz. Dev artık %5 daha fazla can ve daha az boyut büyütme veriyor. Yani dediğim gibi %5 can çok bir etki yaratmayacaktır. Fakat daha az büyümek belki de dev yeteneğini daha kullanışlı yapabilir. Sonuçta yani %40'lık bir hasar artışından bahsediyoruz. Acayip, acayip bir şey yani. Element kılıçlarına geldik. Artık daha fazla vuruyorlar ve saldırı hızıyla hızlanıyorlar. Yani güzel olmuş. Alır mısınız bilmem ama özellikle testere bıçağına iyi olacaklardır.
Fırlattığımız element kılıçları da aynı şekilde daha fazla vuruyor. Artık ıskalama şansı oldukça düşük. Bence tercih edilmesi gereken yeteneklerden oldular. Özellikle yine testere bıçağıyla mükemmel bir uyum içerisindeler. Element çemberleri var. Artık %20 daha fazla vuruyorlar ve dolayısıyla işe yarayabilirler. Yeni testere bıçağıyla güzel çalışıyorlar. Yani bu 3 sınıftaki yeteneklerin testere bıçağıyla uyum içerisinde olma sebepleri saldırı hızınız arttıkça onların da hızlanmaları. Meteorlar ve yıldızlar bence hala dikkat dağıtıcı, uzak durmalıyız. Gelelim karakterlere. Uras ile epey güçlenmiş, Foren de güçlenmiş, Taranis de güçlenmiş. Artık yeni oyuncular Miyavcik veya Helix alana kadar daha güçlü olacaklar fakat hala Miyavcik ve Helix diğer ücretsiz karakterlerden açık ara çok önde. Sylvan aldığı bufflar, element buffları ile Shade'i yakalayabilmiş mi emin değilim. Fakat epey yakın olduklarından artık eminim. Yani eskiden Shade gönül rahatlığı daha iyi diyebiliyordum. Fakat artık o kadar da daha iyi diyemeyeceğim. Çünkü Sylvan'ın elementleri gayet bufflı oldular. Kullanmadığım için kesin bir şey söyleyemiyorum. Bonnie epey güç kazandı. Sıralamada mutlaka oynayacaktır ve Roda artık %12 daha fazla vuruyor. Başka söyleyecek bir şey yok bu konular hakkında. Evet dostlarım, videonun sonuna geldik. Hepinize videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz ve daha fazlasından testere bıçağı arasında haberdar olmak istiyorsanız şu anda ekranda görüyor olduğunuz butonlardan sağ üstte kanal fotoğrafıma tıklayarak kanalıma gidip diğer 20 adet Türkçe Archero rehber ve bug videomu inceleyebilir. Hatta bazıları hoşunuza giderse abone olup beni bu işi teşvik edebilirsiniz. Hepinize keyifli ve bol itemli günler diliyorum. Teşekkür ederim.